Sana üzücü bir info vereceğim.
Evet Mert.
Benim internet fena leş şu an. Bir oyun Hakan'la gire fena leş kanka yani.
Aa, hayır abi, beni Hakan'la koyma Mert. Geçen en son yaptığım yayında arkadaşlar çok fazla donate gelmişti ya. Money işte yok şunu oyna bunu oyna falan deyip çok fazla donate atmıştı. Sonra ByNoGame'e yazmış Money. Demiş ki o benim çocuğumdu, o benim oğlumdu donate atan, aslında ben atmadım demiş. Sonra ben de ByNoGame'e geri yazdım ve bütün al, aldığım o donate'leri ByNoGame üzerinden iade ettim. Normalde şey diyordu.
Oğlum what? Ciddi misin sen?
Kanka demiştim sana, gördün mü?
Vallahi kanka norm aldım ben de kanka.
Demiştim, biliyordum ya.
Normalde vermek zorunda değildim ama işte oğlum yaptı, şöyle oldu böyle oldu falan diye bana anlattı. Ben de ByNoGame üzerinden yolladığı şeyleri, bağış mı, bağışları iade ettim abi. Ama aynı zamanda Misali iki sunucularının attığı on bin lira donate karşılığında Instagram'dan story attım. Siyah bir background eşliğinde Misali iki sunucuları çok iyi gidiyor diye. Sonra Misali iki de dedi ki on bin liraya böyle mi reklam yapılır bakayım. Ondan sonra ben dedim ki ister <laughs> ben de dedim ki
O story'ni hatırlıyorum kanka.
<laughs>
Karanlık bir ekran koyayım. Güzellik.
ben de dedim ki on beş bin anlaşmıştık biz, istiyorsan <laughs> YouTube'a pre-roll koyalım dedim abi.
Kaan'ım ben doşlayacağım galiba bu adam şeyleri değiştirmesi.
Kanka dojlama ya Hakan.
Doşlamayayım mı?
Vallahi dojlama lan.
Sen elo kaybetme diye yapacaktım lan.
Yani kendinin bir önemi yok mu? Her şeyi ben elo kaybetmeyeyim mi ya?
Kanka ben zaten aşağıdayım kanka. Daha nereye gidebilirim? Kardeşim ilerlemeye devam etsin.
Hakan'la dalga geçtik adam plat diye. Durun şimdi ağzınıza sıçacağım deyip Diamond dörde çıkabildi arkadaşlar. Diamond dört sadece bir tane <laughs> sadece bir tane lig kastı.
<laughs>
<laughs>
Altı üstü altmış puan kastı kanka.
Oğlum benim için iyiydi yani.
Ulan Hakan ya.
<laughs>
Geçen gün zaten gittim yine Makro Center'a. Bana yine kimlik sordular. Dedim ki dört tane sigara istiyorum taş gibi. Tabii ki de kimliğinizi gösterebilir misiniz dedi. Ben de dedim ki abi nasıl kimlik? O kadar genç mi duruyorum? O kadar genç duruyor muyum gerçekten dedim. Sonra gösterdim, ehliyeti çıkardım, tamam mı? Ehliyeti çıkarınca zaten adam bakmadı bile. Dedi ki ha tamam, sürücü belgesini görünce dedi bakmıyorum bile, tamam al dedi. Sonra ben dedim sen kaç yaşındasın? Adam dedi ki ben yirmi yedi yaşındayım. Oğlum ben senden büyüğüm lan dedim.
<laughs>
Kanka.
Hayatın nasıl bir noktasına geldik biz kıyayım ya.
Bana hala yirmi yedi yaşında abi adam bana gelmiş kimlik soruyor. Normalde abi demesi lazım değil mi Hakan ya? Kanka böyle bir saçmalık olamaz.
Kanka vallahi üzücü.
Neyse. İleride ileride belki işime yarar kanka ya.
Oğlum Kaan'ın oynayışa bak. Konuşarak adamı s**iyor.
Mert, bende multitask diye bir şey var, tamam mı? Benim beynimin işlemcisi abi son teknoloji işlemciymiş gibi düşün Mert'im.
Refleks olmuş kanka artık League of Legends sende.
Mesela senin beynin abi üretilirken, tamam mı?
Güncelleniyor mu peki?
Muhtemelen eski teknoloji bir beyincikle üretilmiş herhalde. Benimki biraz daha hızlı çalışıyor olabilir. Bak hem konuşuyorum kardeşim hem bir yandan minyon kesiyorum. Mesela bunu yaptığını hayal edebiliyor musun?
Evet.
Kanka ama hayır ya, işte burada hayır demen lazım.
Boşa bak.
<laughs> Ne boşa bak.
Boşa bak.
Ben şimdi mesela bu maçı bu oynayacağım abi, tamam mı chat? Yarın velev ki K'Sante aldılar. Çekeceğim Nasus'u karşısına adamın. Sonra beni dive'layıp dive'layıp duracaklar. Tabii ki de öyle yapmayacağım ama ben yarın kendimize güveniyorum. Kadromuzda Zeitnot var.
Biz triple verdik. Graves gank attı kanka. Botta. Abi çok garip ya.
Merdim, beni Hakan'la oyun oynattırıyorsun. Adam rakip takımda normalde. Yani normalde abi.
Ama internetimi yeni düzelttim. Kötüydü internetim vallahi ya.
Normalde benim takımıma Hakan gelse dodge'larım oyunu. Sen bana gelmiş Hakan'la oyun oynatıyorsun ya.
Custom game girdim. Bin ping vardı kanka. Nasıl oynayacağım? Bin ping Hakan'dan iyi oynarım muhtemelen ama hani ben oynamak istemezdim.
Şu elin sadece Blitzcrank Xerath oynayabilen adamı gelmiş bir de utanmadan Nautilus alıyor kanka.
Ya kanka şampiyon havuzumu ifşa edip durma artık ya.
Abi şampiyon havuzunu ben ifşa etmiyorum.
Şampiyon havuzu mu?
Şampiyon havuzu değil bakayım. Bu direkt küçük bir göl gibi bir şey Hakan. Havuz bilmiyorum ya.
Su, su kapağı.
Su kapağı.
Kanka bir, bir litrelik su kapağı işte kanka.
<laughs>
Şampiyon kapakçı.
Abi tapta mesela hep ne zaman görsem arkadaşlar insanlar K'Sante ve Jax oynuyor. Şey mi oynamamız gerekiyor? Hani böyle e-sporcular ne alıyorsa onları mı almamız gerekiyor?
Bence hayır kanka. Karşındaki adama da bağlı ben birazcık yani.
Ghost açtı herif.
Berbat bir gank.
Bak adam oyunu okumaktan aciz bir jungle oynayacağız yarın arkadaşlar.
İyi lan. <laughs> Oyunda değilken bile laf yedin lan Mert. Helal lan.
Kanka anlarsın birazdan kötü olduğunu. Ben şu an söylüyorum sadece. Baksın oynayışa bak. Hakan Nelo değil mi buralar? Aynen Hakan Nelo'lar ya.
Değil değil.
Dur oğlum, adam öldürsün bir adamı.
Would it help if I apologize?
Ya berbat bir gank olduğunu söylüyordum da.
Bak adam önce berbat gank dedi.
Neyse.
Ondan sonra Lux'ın oynayışa bak dedi. Söylediğin hiçbir şey tutmadı Mert.
Nasıl tutmadı oğlum?
Salak seni.
La- e, berbat bir gank işte.
Birincisi Lux güzel oynadı.
Lux kötü oynadı, ona rağmen kesti.
Bak birincisi gayet güzel bir gankti.
Bok güzel oynadı.
İkincisi Lux adam iyi oynadı, ikimizi de kesti.
Kanka
Söylediğin hiçbir şey tutmadı. Oyunu okumaktan aciz gerizekalı bir jungle'sın kardeşim.
geleceği geleceği görüyorum, konuşma. Öldün kudur.
Oynadığın şampiyonları nerfleseler plata kadar yolun var.
Öldün kudur.
A**ına koduğum faresi.
Çıldır. Ha, yarın sana gank yok.
Ya düş, düşmemek için düşmemek için oynamıyor kanka Master.
A**ına koduğum faresi. Seni a**ına kodum seni.
Yarın gank yok abi, unutun.
Dur bakayım nasıl yapıyorduk bu ses değiştirmeyi? Değiştirmeyi. Senin a**ına korumdan a**ına kodumun faresi.
Yarın gank yok.
A**ına kodumun çocuğu. Senin oynayacağın lolü s**eyim, plata düşeceksin yakında Maokai'ye nerf gelirse gerizekalı.
Gel. Geldi zaten.
Hop bunu da değiştirdim. Tamam kanka. X D.
<laughs>
Yarın bu adama gank falan atmayacağım Hakan.
<laughs>
İstediğiniz kadar yapabilirsiniz bu adama.
Ya kanka Hakanlarla oynamıyoruz. Sen daha bunu bile algılayamıyor.
Oğlum adam daha bilmiyor kanka harbiden
Adam kanka bunu
Oğlum
ya.
bile algılayamıyor.
kimle oynuyoruz biz? Çok gizli değil miydi o da kanka, ne bileyim koyayım. Her
Mert sen
Hayır.
şeyi gizli gizli yaptınız.
bugün hiç öksürmedin.
Sanarsınız F P'ye gireceğiz. Birazdan başlarız oyun oynarken.
Kanka sen bugün öksürmedin. Öksür bakayım biraz. Öhö öhö yap kanka.
<coughs>
Heh tamam çok güzel. Çok güzel. Bir sorun mu var diye merak ettim de ben öksürmediğin için. Bak nasılsı nasıl dövüyorum Mert.
Ya Nasus'u dövmeyeceksin de kimi döveceksin zaten?
Adam bu arada K'Sante'ye counter olarak aldı bu şampiyonu kanka.
Nasıl counterlıyormuş K'Sante'yi uçar?
Bir yerden sonra. Bak şimdi oğlum. Öncelikle bu adamı böyle vurup çıkıyoruz, tamam mı Mert'im? Sonra adamı böyle ittirmeye çalışıyoruz.
Yok. Kanka sen orayı yanlış oynuyorsun.
İttiriyoruz değil.
Ben sana düzelteyim hemen. O gidip aynen.
Orası öyle oynanmaz kardeşim.
O gidip o kuleye vuran o tık tık şeyler var ya, onların zamanını bitirip gidip bir tane kuleye vurup çıkacaksın.
Yok.
Vurup <laughs> anladın mı? O yavaş yavaş plate kasacaksın ondan sen.
O ağırlık öyle kaldırılmaz.
O öyle olmaz yani.
Yok kardeşim öyle bir şey yok.
<laughs>
Onu niye aldın vurmayacaksan tower'a?
Bak adamı nasıl dövüyorum. Ulti de atmıyoruz abi adama. Bilerek atmıyoruz Mert. Çünkü
Dilensin diye mi
Maokai
adamın da
kanka?
tap, Maokai tap.
ultisi var. Bak senin gibi sadece Maokai'yi oynayan bir adam abi.
Ulti at ona bir tane şimdi. Aferin sana.
Bu bir oğlum.
Helal.
Bu iki oğlum.
Helal.
Ya oğlum erikleri.
Helal. Ölür mü o?
Anlıyor musun League of Legends'ın nasıl oynandığını Mert?
Çok iyisiniz be oğlum.
Aferin sana. Hakan şakşakçılık devam mı kanka? Taşıtmaca götünü.
Vallahi öyle kanka.
Çok iyisin oğlum. Aferin oğlum.
Hakan yarın da böyle takımını şak şaklayacak mısın sen oyunda? Ben bu arada yeni emotlar koydum chat'e. Onlara bir bakabilir misiniz? Birkaç tane Stansfield emotu getirdim.
Neymiş neymiş bakalım.
Bir, bir iki tane.
Harbi mi?
Taygun seksen sekiz win gelirse Stans kardeşime bin üç yüz seksen T L göndermek istiyorum demiş.
Sonra geri mi çekeceksin Tayfun'u ama?
Kanka donate almak bile sıkıntılı oldu vallahi.
Yok yok göndersin kardeşim ya. Teşekkür ederim.
Hakan, Stans'a donate geliyormuş abi. Gerekeni yap, hemen kaybettir bu oyunu bize.
<laughs> Mert istiyor mu parayı ya?
Nerede oğlum yeni emotlar?
Mert parayı istiyorsan yalamaya başla şimdiden.
Elwind Red mi? Ya bir dur kanka, emot bakıyoruz Hakan. Parazit yapma be.
Yok kanka bak birkaç tane senin emotlarından getirdim.
Tamam kanka, parayı istemiyorsun o zaman, anladım ben seni. Okey. O yeni mi lan o dans eden fare?
Yok o vardı zaten de.
Hemen Mert'in surat.
El, Elwind M mi? Ne benim surat nerede kanka?
O işte.
Elwind Stance getirmiş. Ha. <laughs> Başka nerede? Elwind fare getirmiş.
Mouse'umun altına küçük toz taneleri kaçtığı için tıklayamadım.
Mert A D carry sıfıra üç bu arada kanka, elimden geleni yapıyorum.
<laughs> Elwind fare güzelmiş kanka. Red de çok iyiymiş.
Ben öldüm ya.
Abi ben tapta adamı domine ediyorum Hakan.
Elwind Kangal ne kanka? Bu da Hakan emotu mu? Ha, Eray Kangal'mış.
Ben bota gitmiyorum ya daha.
Şu Hakan'ın bot lane'i kaybettirişini görüyor musun?
Kitliyor kitliyor kanka. Elini kolunu bağlıyor yanındaki adamın.
A D carry kilitliyor harbiden ya. <laughs> Bu K'Sante denen şampiyon güçlü mü arkadaşlar sizce bu arada?
Arkadaşlar sinirlenmiyorum ama sadece replay'de bir dakika izleseniz benlik bir şey olmadığını anlarsınız. Tek diyeceğim şey budur.
Ya sen yeter artık replay'de replay replay'de replay koyayım. O zaman bütün gün oyun oynamadan replay izleyelim kanka ya.
Boş yere ağlıyor kanka ya. Ama replay metasını sen çıkardın Merdim.
<laughs> Aynen. Ben hani Q'dayken izleyebiliyoruz diye çıkardım o metayı. Hakan her şeye ağlıyor.
Hı, midi öldürdük.
Hakan genel olarak ağlak bir karaktere sahip ya galiba.
Oğlum ben ağlamıyorum ki, bana saldırdınız.
Evet kanka yaştan yaştan yaştan. Ben de bu yaşlarda böyleydim. İki sene sonra Hakan da değişecek.
Sen ağlamadığını mı düşünüyorsun şu an? Senin pasifin olmuş amına koyayım Ömer.
Ben şu an ağlamıyorum ki.
<laughs> Öyle bak, farkında değil adam pasifi amına koyayım
Ben Mert'i kendi
Ben bayağıdır
artık adamın.
yayınlarında izleyince perma ağlıyor bu arada.
ağlamıyorum kanka.
Vallahi billahi ağlıyor yani.
E kanka yani
Bir de Master'a park etmiş a**ına oynamıyor.
sizin gibi ezik erolarda oynamıyoruz yani biz, anladın mı?
Sen kendi hesabını Master'a park edip orada kızlara hava atmak için manitaya bak ben Master'ım aşkım demek için oynamıyorsun o hesaptan.
Allah Allah.
Çünkü iki tane oynasan geri düşeceksin Diamond'da.
Oynuyorum. Yo oynuyorum. Geçen beş lose streak attım. Girdim oynadım yine. Ben oynuyorum oğlum Master'da.
Bravo kanka, kızlara hava atalım. Kızlara S S atalım bak ben Master'ım diye.
E böyle bir şey yapmadığımı biliyorsun. Götünden yalan yanlış haberler uyduruyorsun ya.
Ya Facebook postuna baksak es...
Nasıl yalancısın amına koyayım belli değil.
Arkadaşlar Mert kızlara hava atıyor mudur Master ol- olarak? Bence atıyor koyayım.
Atmıyorum. Niye atayım kanka? Allah Allah.
Kanka adamın kız arkadaşı var ama atmıyordur ya.
Mal kanka ikidir iki yayındır aynı şeyi yapıyor.
<laughs> Sen niye ka-
Salak mıdır nedir?
Kanka
kavga ettirmeye mi çalışıyorsun adamı kız arkadaşıyla?
Anasını sikeceğim ya. İki yayındır aynı şeyi tekrar edip duruyor kanka.
Senin amacın ne oğlum?
Mal mıdır nedir amına koyayım?
hayır oğlum bak chat net atıyor diyor. Ya ben demiyorum, chat diyor abi.
<laughs> Oğlum Kaan kıskanıyor kanka.
Kıskanıyor oğlum master olmamı bu herif. Ben sana söyleyeyim kanka.
Oğlum benim de Flex'im Master, neyini kıskanayım koyayım.
Kanka senin bir mutlu bir ilişkin olmanı da kıskanıyor olabilir.
Abi Flex'i master olmak ne ya?
Kanka Lux ultisine dikkat et.
Rahat ol oğlum. Ama bu kadar.
Ben...
Bu kadar yani abi.
Hakan girip öldü oraya. Onu fark ettin mi sen ama?
bir beş oynayan, neyse ki almadık bunu takıma.
Bak bak girdi öldü kanka oraya.
Abi Mert senin oyun bilgi bu kadar mı? S*** çocuğu.
Oğlum
Bizim şu adamlar ölmesin diye öldüm la ben orada.
yaştan yaştan
Oğlum salak mısın
bir beş, bir
yaştan
sen?
beş karşı A D carry'i yine kral etmiş koyayım ya.
Aa gerizekalı bu adam.
yaştan yaştan kanka bunlar.
Abi siz de delirmişsiniz ama sizi kurtardım la.
Yazık kanka. Neyse ki almadık Hakan'ı takıma abi.
Ya bir, birilerini kullan kurtardığını düşünüyor ya kanka.
Karşı Trix'lerin takımı Allah'tan kolaylık diliyorum abi.
Abi siz...
Utanmasa kendini kahraman ilan
Bu Hakan'la oynayan
Abi
edecek.
herkese.
inşallah Trial Barney'nin Ege Arsevenli FIFA'lı kadrosu sizi yener de ben sizle ömür boyu taşak geçerim ya.
O Egedis Egedis geldi kanka.
Oğlum sen niye Ege diss attın durup dururken? bir beş oynayarak konuşuyorsun.
Oğlum bir saat adım. E, oğlum e, Ege FIFA'cı değil mi kanka? Ne, ne alaka?
Muhtemelen o adamlar sizi yenerdi kanka.
Tamam adam FIFA'cı ama muhtemelen senden daha iyi oynuyor kanka adam. Olamaz mı yani?
Oğlum oynamıyordur lan. Oynuyor mudur? Yok lan.
Bence oynuyordur.
Kanka şu an chatten Balkan Enjoyer bile senden daha iyi oynuyor olabilir.
Hakan'dan daha iyi oynayan bir adam bulmak için balkona çıkıp artı bir gelecek var mı diye bağırmam yeter.
LoL oynamak isteyen var mı desen yeter kanka.
<laughs> LoL oynayacak var mı?
<laughs>
Ben hala üst komşuya ligini sormadım ya. Onu bir ara sorayım.
Adam dese sana master'ım ne yapacaksın?
Kanka apartmandaki title'ımı kaybedeceğim işte öyle olursa.
Abi bu K'Sante denen şampiyonla taşınmıyor arkadaşlar bu arada ya.
Herkes sende.
Vallahi taşınmıyor yani. Ya da Hakan'la.
Kısant oyun taşıyacak bir çar değil kanka bence. Yok yok.
Kanka bence de ya da Hakan'la duo giriyorum diye mi böyle anlamadım.
Sen haklısın.
Ben normalde
O da bir etkidir.
Tamam tamam shutdown aldık.
kastım kanka.
Ben ama bu çarı alıp bir v dokuz atan görmedim kanka. Yani öyle söyleyeyim.
Ben atarım muhtemelen birazdan da. Tank olduğu için takım gerekiyor buna.
Aynen, takım lazım işte.
Fight'ta atıyorlar lan bazen. Team fight'ta ama.
İşte takım lazım ona.
Ama team fight diyorsun bak, takım savaşı. Bizde takım yok.
Doğru diyorsun. Doğru, o da doğru.
Bot lane'imiz mesela yok bu oyun. Var mı bot lane?
Ama kanka bak sadece bir dakika replay izlesenize bot lane'de ya. Sadece ilk level'ları izleseniz yeter be.
Kanka şu kodumun yerinde adamlar midden yarıyor mesela. Niye kimse yok burada?
Benim canım azdı, koşuyorum.
Nasıl kimse olmaz abi?
Botta verdim ben.
Abi bu teleportun kötü olmasının sebebi mid'i tutmak istemem bu arada.
Kötü de değil be o kadar.
Hakkı base'den direkt adamın karşısına gitsen de olurmuş aslında.
Ha sen bir de tavsiye <laughs> veriyor.
Bana akıl veriyor bir de bir beş oynayıp.
<laughs>
Bir de tavsiye veriyor kanka.
Böyle olunca insan sinirlenmiyor değil. bir beş
Kanka fightlıyor muyuz? Fightlıyor muyuz?
öldü salak. Fightlıyor muyuz diyor. Yazık bana koyayım ya.
Ignite'ladım. Tamam. Güzel fight, güzel fight. Yenersiniz burayı.
Tam fena tanklıyor yalnız orayı.
Evet, evet, evet. Çok iyisin oğlum. Harikasın bebeğim.
Ananı s**eyim, oynayışa bak. Yarın K'Sante'yi banlayın oğlum.
Kaan'ım benim.
Hakan'ın oynayışı görenler nasıl rahatlıyor ya rakip takımlardaki.
Evet. Kaan'ın pasifi açıldı kanka.
Ç- <laughs> Aynen, aynen.
Bir iki tane iyi play'den sonra götü kalkıp birazdan oyunu trollama pasifi geldi.
Abi bir iki iyi play değil. C S'ime bak. K D A'ma bak. Karşı takıma bak. Bizim takıma bak. Onlar sana her şeyi anlatıyor Mert.
Oğlum geldi ama o.
İşte onlar sana her şeyi anlatıyor kardeşim. Gayet iyi performans gösteriyoruz ama
Kanka minik bir tab alabilir miyiz ya? Nautilus'un skora bakmak istiyorum. Tamam.
Ne var skorunda?
rezil ya Mert'im. Vallahi rezil rüsvah kanka adam.
Ben iş yapıyorum. Baronu vermeyelim ya. Kaçın. Ne gülüyorsun oğlum?
Abi vallahi kötü ya Hakan. Utanmıyor mu lan?
<laughs>
Killshot kaçan bir şey kanka.
Abi adam Mert'im beni bu kurtarman lazım Hakan'dan.
Geliyorum geliyorum bu oyundan sonra ben.
Daha yeni plattan çıkmış bir adamla oynamak çok zor kanka.
Baron, baron.
Oy Hakan.
Bu iyiydi bak.
Revance.
Yiğidi öldür. Hakkını Hakan'a verme abi.
Hakkını yeme. Baron baron diyorlar. Jungle ölüyor.
Baron gitmiş.
Baron gitti oğlum.
Tamam midden bir kule alabildik anca. Buna da şükür.
Ben bazı Sante oyuncularını görüyorum. Fight'ın başında direkt ulti basıp ölüyorlar abi. Ben o Sante'lerden olmayacağım işte Mert.
Ölüyorlar ölüyorlar.
Sen de başta yapıyordun oğlum oynarken bu karı.
Alıştı ama kanka adam öğrendi yani.
Ben o Sante'lerden olmayacağım.
Öğrendi öğrendi.
Şampiyon okyanusum sonsuz.
Son ejder, onu savaşalım orada. Fight'ları kazanabiliyoruz.
Oğlum ne ara son ejdere geldik ya.
Çok hızlı oldu, anlamadım ben de.
Ben bir base atıp
Yakaladım mı Maokai'yi?
helal.
Eee tamam.
Şu gargoyle alalım arkadaşlar. Bu item sağlam. Şimdi next item ne kasıyoruz?
Oğlum çok güçlü oldun ha. Parçalarsın fightları şu an.
Next item olarak ne kasalım Mert, onu söyle bana.
Taba basalım. M R lazım bize bence birazcık. M R'dan şey oluyor mu senin çar ya? Armor ve M R mıydı?
Ben daha kasmam tank. Damage gideceğim. <laughs> Alo.
Zaten damage olmuş olmuyor mu tank kasınca çara, ulti atınca?
Yok. bir yetmiş beş son kardeşim. K'Sante'nin Q'sunun kısalma süresi bir yetmiş beş son.
Hmm. Ne gidebilirsin damage peki? Sterak?
Sterak mesela, vallahi bak güzel olabilir ha.
Kanka onun yerine Randuin alsan ya. Xayah var ya, tek sorun o.
Sterak buff da yedi galiba, bir bakılabilir.
Bu ne la? Ne yapıyorsunuz siz?
Kanka boş boş kapışıyorlar işte, ikisini de birbirine kalkmıyor kötü.
Maokai geliyor. Ben de geliyorum oraya.
Boş boş savaşıyorlar orada.
Helal lan Kaan.
Kardeşim sen rahat olsana ya.
Abi Graves'i yakaladılar. Graves'i yakaladılar.
Ben base teleport, base teleport. Abi Drake'ten önce ölme Graves. Hakan bekle, bekle, bekle oğlum. Go şimdi kanka. Go go go. Bak şurada ward vardı en son. Şurada varmış. Yokmuş. Drake var abi.
Korkuyorum.
Hakan buraya adamlara gelip Xayah maya ulti atman lazım.
Ultim yok. Ben kaçtım kanka. Q iki saniye. Bekle. Tuttum. Slowladım. Canavar. Canavar adam.
Nasıl
Ama
Xayah denen şampiyon canavar abi.
öldüremediniz oğlum onları? Sen bu arada bence biraz erken çıktın o fight'tan Hakan ya. Arkaya flash atıp çocuk direkt tek kaldı.
ne ne ne? Kanka yorum yapmak için yapma. Adam Q'yu E'yi çekse direkt ölecektim.
E tamam, arka flash'ı flash'ı ona atacaktın işte.
Allah Allah.
Arkasına doğru atacaktın. Çok erken çıktın o fight'tan bence.
Oğlum Q W E'yi kullanmışım. Cooldown'um doldu.
Tüm Drake'leri aldılar ya.
Tekrar Q attım. Ne anlatıyorsun sen?
Mert beni şu Hakan'dan kurtar kanka, adam bot lane katili.
İyi. Ben ciddi söylemiştim. Troll için dememiştim bunu bu arada.
Ya kanka o zaman yanlış yorumlamışsın orayı.
Hakan kötü oynadığını kabul ediyorsan sorun yok benim için de abi yarrağımın başı gibi oynuyorsun ya.
Yemin ederim kötü oynamıyorum. Vallahi oyna.
Vallahi çok kötü.
Bak bot lane'de Varus ne roam atlama izin verdi ne de oyunu oynattı. Dümdüz trolledi adam oyunu.
Abi ben bu A D carry'leri anlamıyorum. Support'ları hiç anlamıyorum. Support kötü oynayınca A D carry'i suçluyor. A D carry kötü oynayınca öbürünü suçluyor abi. Hangisi kötü
Oğlum sen
Abi VAR'a gidelim, VAR'a gidelim.
oynuyor anla.
VAR'a gidelim.
<laughs> sen de sen de öyle yapıyorsun kanka genelde.
Vallahi VAR'a gidelim kanka ya.
A D carry oynayınca support suçluyorsun işte.
Bak bota bakın. on bire iki şu adam bu kadar diff atmasa oyun kazanacağız, geçeceğiz yani.
Ama benim West'teki gerçek fikrim kanka, supportlar gerçekten çok kötü oynuyorlar. Autofill supportlar daha iyi normal
Konuştu usta
Abi ben support
support'takilerden.
profesör, LOL profesörü amına kodumun
Ben şaka yapmıyorum.
support oynayanlara ben
çocuğu.
Valla.
anlamıyorum abi. Bu support oynayanlar yani nasıl bir kafa yaşıyorlar acaba ya? Bak adamın lanternini bozuyorum.
E U supportları inanılmaz kötü oynuyor ya.
Ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Mert'in fikirleri umurunda değildir. Kamuoyuna duyuru olarak geçiyorum bunu.
Yok yok, E U'daki supportlar çok kötü oynuyor kanka.
Bak her yer wardlu, her yer wardlu.
Genel olarak diyorum ben.
Kırayım mı oğlum? Niye sinirleniyorsun?
Kanka Xayah'a bakar mısın ya? Zonladım adamı abi.
Vallahi iyi oynuyor. Tek atmasın ha. Dikkat et.
Gargoyle'ımız var ya. Oynarız orayı belki biraz.
Adamı zonluyorum, Allah aşkına bir şeyler alın la. Abi midden Nasus geliyor. Alo. Hakan ölmüş yine, klasik. Ben kendi kendime konuşuyorum abi Hakan'la oynarken. Adam yaşamıyor ki a**ına koyayım.
Arkandan biri geliyor Kaan.
<laughs> Yaşarken çile çekiyorum ya.
Adam yaşamıyor arkadaşlar. Ölüyor sadece. Kudumun Hakan'ı ya.
Geliyor, geliyor. Dur oyna oyunu ya. Beyzat gel.
Oğlum biz nasıl yaşadık buradan?
Bitti Baron. Oyunu Xayah. Karşı A D carry taşıyor.
Bizim Varus da A P ama birazcık. O da sıkıntılı bir çocuğa benziyor galiba ya.
Hakan'la oynamış. Kafayı yemiş.
O sadece <laughs> replay bak Kaan'cım, Flame Up sadece replay'i on beş saniye izlemen yeterli ya.
Ya bu şey replay izleme metası ne koyayım?
Oyunun nasıl bittiğini.
Diamond dördün metası mı kardeşim?
Ama sen benim skorumu biliyorsun, ha hikayemi bilmiyorsun kanka.
Ya hep aynı cümleyi söylüyorsun. Hep aynı. Sen benim skorumu bilmiyorsun, hikayemi bil- bilmem ne. Hep aynı taslak kanka.
Doğru söylüyorum ama.
Baksınız abi yine yok yani.
Yok galiba ya. Geri dönüş olmayan bir oyundasınız ya.
Ya bu salaklara karşı, ya bu aptal takımla tank oynamak imkansız abi. Sante mante oynamayacağım ya. Baksanız arkadaşlar, haksız mıyım ya? Ne yapacağım? Neyi tanklayayım koyayım ya?
Sen bu herhangi bir çarla da kazanamazdınız bu oyunu ya. Ne oynarsan oyna.
Abi kazanırdım vallahi bak.
Bence de.
Vallahi kazanırdım ya.
Bu ne abi? Ananızın ya. Şu Zaya bir bakın hele abi.
Zaya'ya baksana kanka.
Kaçtım. Zaya'ya gi- giriyorum bir saniye. Kanka çok iyi. Geliyor hook.
Thresh'e baksana, önünde duruyor Zaya'na koyayım.
Allah iyi oynadı adam orayı.
Oha.
Bak Hakan'ın dediği şeydeki ince ayrıntıyı duydun mu? Adam iyi oynadı orayı dedi abi. Adam aslında bütün oyunu iyi oynadı. Hakan'ın götünden kan aldı. Hakan diyor ki adam iyi oynadı orayı. Sen nereyi iyi oynadın Hakan? Bundan bahset bize kanka.
Ben objektif yorumumu yapabilir miyim?
Yapamazsın.
Replay'i izlememiz lazım ondan önce bence.
bir dokuz oynayan Inter. Plat'tan Diamond'ın ucuna çıkartmış kendini tutunarak aşağı düşmemek için dilenen bir olsun kanka.
Ama bak. Ama bak canım kardeşim, canım kardeşim.
Hayır hayır Mert gel kanka. Yok yok ya, yok yok yok.
Oyun hakkında yorum yapmayacağım. Bak sadece bilgi vereceğim.
Yok. Bakayım. Dur. Tamam çıktım. Kurtar beni verdim. Nerede bu Hakan?
<laughs> Ben de bir şey yapıyor sandım.
Abi adamın adamın nickini bile yazamıyorum ki. Osuram Asuing Poet diye nick mi olur abi? Böyle bir nick yok yani. Nasıl bir nick bu Hakan?
Mert yaptı nickimi öyle ya.
O huzur dünya varmış ya Hakan.
Nasıl ben yaptım ya?
Hayatımda böyle bully görmedin diyor. Ben miyim bully abi? Bul.
Ben bana haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Ben Hakan'ın Hakan'ın kötü oynadığını düşünüyorum.
Valla.
Kötü oynayıp konuşmasını kaldıramıyorum arkadaşlar. Kötü oynarsa
Oğlum ama sadece otuz saniye replay'e ayırsan benim hatam olmadığını göreceksin ama beni s**mek için burada milletin önünde beni s**mek için burada şey yapıyor.
kanka peki
Sadece otuz saniye replay'e bakacaksın lan.
Koyayım ya.
B P I'ın sahibi Ekin Odacıoğlu da aynı şeyi mi düşünüyordur? B P I ligden düşen, hayır bir şey yönetmiyorum.
Bak algı yönetimi yapıyorsun. O maç Bo beş oldum.
Yönetmiyorum, kapatın.
Beşinci maça ben götürdüm maçı. Beşinci maçta hata yaptım diye en kötü ben mi oldum yine koyayım ya.
B P I'yi ligden düşürdün. O takımın sahibi şu an
Ulan ondaki ondan önceki dört maçı taşımaya çalıştım. Beşinci maçta hata yaptım kardeşim, gözünü seveyim ya. Bana her yerde haksızlık yapılıyor hayatımın her yerinde. Ben böyle iş ya.
ben anlamam abi. Kim Milyoner olmak ister de Kim Milyoner'deki ilk soruda elenmen kimin suçuydu ha?
Bir replay'e on beş saniye bakmadım be.
Oyundaki Varus'un mu suçuydu?
O
İmirzalıoğlu'ya yükselmiştim diyecek şimdi
Çocuğu.
Kenan İmirzalıoğlu kanka iki metre boyu var.
kanka.
Sonra programda
Aynen, Kenan İmirzalıoğlu'nun suçuydu değil mi o da yani? Hiçbir şey senin
kanka programda
<laughs>
suçun değil ya.
adam programda dört metre oldu kanka karşımda. Ben böyle bir şey görmedim. Devler gerçekmiş.
<laughs> Ya abi of.
Gördün.
Vallahi.
<laughs> Gördün mü?
Oğlum cidden öyle. Korktum adamı görünce cevap veremedim ya.
<laughs>
İnanmıyorum ya. Taygun Stans kardeşime win gelirse para göndereceğim dediğim anda Hakan öldü tesadüf mü diyor.
Oğlum.
Değil abi. Bu Hakan böyle
<laughs>
Değil değil.
bir insan işte.